Merhaba değerli takipçilerim, kanalımda hoş gördük hepinizi. Sizler için yeni bir video paylaşacağım. Sıla Türkoğlu bu projeden vazgeçmeyeceğini açıkladı. Tabii ki de vazgeçmeyecek. Kızılcık Şerbeti dizisinin ekibinin bir parçası olarak yıllar arasında geceyi geçirdiğini anlıyorum değerli izleyiciler. 2 sezondur reyting kategorisinde son bölüm biraz düşüş gösterse de reklam kategorisinde hala ikinci sırada. Sıla dahil olduğu projeden vazgeçmiyor ve siz de çok iyi biliyorsunuz ki Emanet'ten ayrılışı onun değildi. Ayrılma kararı ona ait değildi. Emanet dizisinden ayrılan oyuncu Sıla Türkoğlu Karamelcilerle Emanet'e yaşadıklarının Kızılcık Şerbeti ekibinin ve yapımcı Faruk Turgut'un kolektifliğiyle kıyaslanamaz. Lütfen Sıla'nın söylediklerine daha fazla dikkat edin. Belki bu şekilde Sıla Türkoğlu'nu kaybetmezsiniz. Yorumlarınızı ve bu yorumların başkalarını bildirirken dikkatli olun lütfen. Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti dizisinde her zaman olmalı ve diziye devam etmeli. Yapacak işleri var ve yapımcılarına saygı duyan Sıla Türkoğlu özellikle de kendisiyle ilgili çok açık ve net her şeyi paylaşıyor. En kötü anda fırsat veren Faruk Bey eğer ayrılırsa herhangi bir rol için güvensiz ilan edilecekti.